O yüzden bir milletvekili olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bana ödenen, yani devletten bana ödenen maaşı almama kararı aldım. O akşam da Cumhurbaşkanımız yapmış olduğu basın toplantısında milli dayanışma olarak bir kampanya başlattı. Adres aynı. Buradaki amaç belli. Ülkemizdeki ihtiyaç sahiplerine en iyi şekilde ulaşabilmek. Adresimiz Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne destek olmak. Biz de bu anlamda üzerimize düşeni yapıyoruz. Öte yandan tabii ki etrafımızda, çevremizde sıkıntı çeken, ihtiyaç sahibi olan birçok insan da var. Ve bununla alakalı ben zaten şunu hep vekil olduğumdan beri, vekilliğin başladığı süreçten beri hep bunu söyledim. Bana devlet tarafından ödenen paraya çok şükür kariyerimde yapmış olduklarım sayesinde ihtiyacım yok. Bu yüzden de vekillikten, devletten bana gelen paranın tamamını hep ihtiyaç sahiplerine bağışlayacağım demiştim. Yani burada zaten 3 ay Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iade yazısını yazdım. Ama geri kalan 3 yıllık bir süreç var önümde vekilimde. O süreç boyunca da hep böyle ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya, insanların ufak da olsa sıkıntılarını gidermeye.